Hitler bilmiyordu ama biz atalarımızdan iyi öğrendik. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. 28 Aralık 2023 Perşembe, yazan Barış Tüysüz. Büyük yalanların konuşulmaya başlandığı bu günlerde akıllara Hitler'in Propaganda Bakanı Joseph Goebbels'in "Yalan ne kadar büyük olursa inananlar o kadar çok olur" sözü gelir. Oysa ki Goebbels tam olarak bu şekilde söylememiştir. Goebbels der ki, yeterince büyük bir yalan söyler ve sürekli tekrar ederseniz sonunda halk buna inanır. Ama bu yalanın sürdürülebilmesi için devletin halkı yalanın siyasi, ekonomik ve veya askeri sonuçlarından koruması gerekir. Demek ki devlet bütün güçlerini kullanarak aykırı sesleri bastırmalıdır. Çünkü gerçek yalanın ölümcül düşmanıdır ve dolayısıyla gerçek devletin en büyük düşmanıdır. Ve elbette Goebbels büyük yalanın büyüsünü bizzat Hitler'den öğrenmiştir. Hitler, Kavgam kitabında yalanın neden büyük olması gerektiğini şu sözlerle ifade eder. Büyük yalanın her zaman bir inandırıcılık gücü vardır. Zira ülkenin geniş kitleleri küçük yalana kıyasla büyük yalana her zaman daha kolay inanırlar. Çünkü kendileri önemsiz konularda sık sık küçük yalanlar söylerler ama büyük ölçekli yalanlar söylemeye utanırlar. Devasa yalanlar söylemek akıllarına bile gelmez ve bu nedenle başkalarının gerçeği muazzam ölçülerde çarpıtacak kadar arsız olabileceğini düşünemezler. Yalan olduğunu kanıtlayan veriler kendilerine açıkça gösterildiğinde bile kuşku duymaya, tereddütlü olmaya devam ederler. Çünkü çarpıcı ölçüde arsız olan yalan ardında her zaman izler bırakır. Yalan olduğu ortaya çıktıktan sonra bile. Dünyanın tüm uzman yalancıları bunu bilir. Yerel siyasetin propaganda bakanı kim bilmiyoruz. Ancak dersine pek iyi çalışmadığı belli. Sonuç olarak büyük yalanın gücüne inanan Hitler belki bilmiyordu ama biz atalarımızdan öğrendiğimiz için iyi biliyoruz. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar.